Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir T Y T sorusuyla karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Aşağıda gösterilen sayı oyundaki alttaki gri bölgede herhangi bir sütunun altına konulan kutu yukarı doğru hareket ederek karşısına çıkan ilk kutunun altına yerleşmektedir. Oyunda alt alta yan yana olan iki kutu üzerinde aynı sayı varsa bu sayılar toplanıyor ve bulunan toplam değeri kutular alt alta iseler üstteki kutuya, yan yana iseler sağdaki kutuya yazılarak diğer kutu kayboluyor arkadaşlar. Şimdi bize burada bir örnek vermiş sevgili gençler. Bu örnekten yola çıkarak hareket edelim. Şu dört arkadaşlar buraya geldiğinde toplamı sekiz yapıyor. sekiz e, yapıyor. Bir üstteki kutuya yazıyoruz ve buradaki sekiz sekiz on altı yapıyor arkadaşlar. Bu on altıyı e, şuraya yazıyoruz. Ve en sonunda arkadaşlar bunlar yan yanaysa e, sağdaki kutuya toplamları sağdaki kutuya yazılıp ve buradaki otuz iki cevabına ulaşmış oluyoruz. Bize kısaca bunu söylüyor buradaki yazı ve buna göre bizim şu alttaki e, şu telefon şuradaki ifadeyi biz nasıl yapacağız? Bakalım ekran üzerindeki. Şimdi arkadaşlar e, bizler de bu kuralı uyguluyoruz. sekiz buradan hareket ederek buraya geldi arkadaşlar. Ne yaptı? on altı yapmış oldu. Şimdi on altı ile arkadaşlar on altıyı topladığımız zaman otuz iki olmuş olur. Yani şurası gider. Şurası otuz iki olmuş olur. Şimdi arkadaşlar bu otuz iki ile otuz ikiyi toplayacağız. altmış dört olacaktır. Ve buradaki kutu silinecek arkadaşlar. Şurası altmış dört olacak sevgili gençler. Şimdi altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz olacaktır arkadaşlar. Ve buradaki yüz yirmi sekiz sayısı şuraya yazılacağız arkadaşlar. yüz yirmi sekiz sayısını buraya yazacağız. Gençler şimdi yan yana olan şu iki yüz yirmi sekizleri toplayacağız. iki yüz elli altı olacak. Ve bu iki yüz elli altı diyor ki size arkadaşlar e, yan yana iseler sağdaki kutuya yazılarak diğer kutu kaybolur. Şimdi buradaki yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı yapacaktır. Ve şurası silinecek. Şurası iki yüz elli altı olmuş olacaktır. Şimdi bizim en son olarak yukarıda iki yüz elli altı var. Kutu boşluğu var. iki yüz elli altı var. Ve bir de sekiz var arkadaşlar. Ne diyor? Sorunun kökenine bakalım. Bu görünen sayıların çarpımı kaçtır? iki yüz elli altı arkadaşlar iki üzeri sekizdir. iki yüz elli altı iki üzeri sekizdir. Ve sekiz de iki üzeri üçtür. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. sekiz, sekiz, on altı. üç de eklerseniz on dokuz olmuş olur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Ee, görmek gereken bir soruydu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.